yedi yüz seksen beş sandıktan ilk anda on ikisi eksik ıslak imzaları aldık. Birazcık gecikme oldu. Gecikmenin sebebi iletişim sorunlarımız var. Bizim bir okulda örgütlenmemiz şu şekilde. Sandık sorumlumuz var, okul sorumlumuz var, okul avukatlarımız var, müşahitlerimiz var, bir de bilişim sorumlularımız var. Bilişim sorumlularımızın çok erken genel merkeze sonuçları iletmesi lazımdı. Onda sıkıntı çektik. Şimdi bu seçimde onu gidermek için de yoğun çalışıyoruz. En, yoksa sandık sorumlularımızda hiçbir sıkıntı yok, avukatlarımızda hiçbir sıkıntı yok. Müşahit meselesinde sıkıntılarımız oldu. Çoğu yerde vardı ama bazı yerlerde yoktu. Onun nedeni şuydu. Biz altı bin tane müşahit kartı dağıttık. Toplam dört bin yedi yüz seksen beş sandık var ama altı bin müşahit kartımız vardı. Müşahit olan arkadaşlarımız sandıkları, ben bu sandıkta sorumlu diye gidip oturup sabah altı buçuktan akşam sonuçlanana kadar beklemesi gerekiyordu. Müşahitler kendilerini şöyle kabul ettiler. Benim bir evrağım var. O sandıktan o sandığa, o sandığa gezen ciddi bir müşahit grubu var. Orada hatalarımız oldu. Şimdi sandık sorumlusunu belirliyoruz. Sandık sorumlusunu yazıyoruz. Orada sabah altı buçuktan sonuçlanana kadar her şey orada beklemesi sağlıyoruz. Böyle bir eksiğimiz vardı. Birkaç tane yerde şöyle söyleyeyim, Adana'da doksan, yüz yirmi, yüz elli, herhalde on ikide orada yüz altmış iki civarında sandık sorumlusunu tamamen değiştirdik. Niye? Bunlar ıslak imzaları getirdiler ama çok böyle sandık başkanına müdahil olmadıklarına dair bilgi aldık. Yani işte sıradan rutin iş gidiyor. Ee, ya da işte okuyor şey. Bunu mutlaka kontrol etmesi lazım hangi parti olduğunu. Onun okuduğunu çetele tuttular bazı arkadaşlarımız. Bunları tespit ettik. Bunları şu anda yerlerine başka arkadaşlarımızı verdik. Sandıklarla ilgili durumumuz o. Bizim toplam olarak sandık sorumlularımızın dışında yedek olarak bin altı yüz dört tane yedek sandık sorumluları herhangi bir şekilde gelmezse yerine koyacağımız insan var. bin sekiz tane okul sorumlumuz var. Okul sorumlularının asili <coughs> altı yüz seksen bir tane. Bir de yardımcıları var. dört yüz yirmi tane avukatımız var. Bu avukatlarımız Aladağ'da bir tane, Ceyhan'da yirmi bir tane, Çukurova'da yüz beş tane, Feke'de bir tane, İmamoğlu'nda yedi tane, Karahisar'da üç tane, Karataş'ta altı, Kozan'da yirmi, Pozantı, Sayın, Pozantı'da dört, Saimbeyli'de bir, Sarıçam'da kırk üç, Seyhan'da yüz kırk iki, Tufanbeyli'de bir, Yumurtalık'ta dört, Yüreğir'de altmış bir tane avukatımız var. Bazı küçük ilçelerde avukat bulmakta zorlanıyoruz ama burada sabah erken saatte oyunu kullanıp anında bölgeye hareket edecek. Bütün ilçelerde köylere gitmek üzere arabaları hepsinin temin ettik. O ulaşım sorunu yaşatmayacağız.